Eyyoo, what's up? Birkaç haftadır ortalıkta yoktum, farkındayım. Kötü bir dönem geçiriyorum ve toparlamaya çalışıyorum. Başarılı mı?
Нет.
Geçenlerde mahallemizde altyapı çalışmaları olduğundan internet kesilmişti. Birkaç günlüğüne mağara hayatına dönmek zorunda kaldım. Dürüst olayım, hiç sarmıyor. Eşim televizyona düştü. Ah dostum, çok sıkıcısın ve neden bu kadar fazla reklam var içinde?
Sonuçta benzer hikayelerimiz var hayatta. Sıcak.
Ne hikayemiz olabilir? Ne anlatıyorsun abi? Ne anlatıyorsun abla?
Aslında bunu anlatmamın sebebi konuyu eskiden Disney Channel'da gösterilen oyunun reklamına bağlamaktı ama beceremedim. Oyun adı Where is my Water? Ama ben onu daha kolay olduğu için Swampy diyeceğim. <clears throat> Swampy'nin yapımcıları bu oyundan önce nelerle uğraşıyordu? Kanalizasyondaki timsahlar kimin fikriydi? üç silahşörler neden dört kişi? Swampy ekibine ve oyununa ne oldu? Bu ve bunun gibi soruları bu videoda cevaplamaya çalışacağım. Siz de o esnada like butonuna yumruk atabilirsiniz. Şimdi Swampy'nin neler olduğunu anlamak için olayın derinliklerine inmek lazım. Mesela Swampy ekibinin bundan önce Jelly Car oyununu yaptığını biliyor muydunuz? Hayır mı? Çok normal. Çünkü Gravity gibi efsane bir oyun olduğu dönemlerde böyle bir oyunu kimse oynamaz. Dostum, bu oyun resmen bir harika. Timothy Fitzrandolph en başarılı oyunu olan Swampy'nin yapımcısı. Bunu da kendisi söylüyor zaten. Tim oyunu kendi başına yapmadı. Disney Mobile ekibi ona yardım etti. Ki işin içinde Disney'in de parmağının olduğunu çizimlerden de anlayabilirsiniz. Bunun çizgi filmi bile vardı. Bu çizgi film oyundan sonra çıktı. Bu da Disney'in normalde yaptığı gibi, yani önce çizgi film sonra oyun sistemine tersti. Bu ise oyunu orijinal yapıyor. Peki kanalizasyonda yaşayan timsahlar. Bu aslında bizim için pek de şaşırtıcı değil. Bizim ülkede timsahlar kanalizasyonda da takılıyor. Bizim olayı anlamamız aslında biraz zor ama bir Amerikalı mesela olayı kolaylıkla anlayabilir. Şimdi ah, bayılıyorum şöyle bilmişlik yapmaya. yirminci yüzyılın başlarında New York zenginleri arasında egzotik hayvanları sahiplenmek, mesela timsah, neden olmasın, modaydı. Bu canlı bir tehdit oluşturmaya başladığı zaman ya da artık sıkıcı gelmeye başladığında onu klozete atarlardı. Evet, bu kızların bana uyguladığı tarifeyle aynı. Böylece timsahlar kanalizasyona düşerdi. Orada farelerle falan beslenirlerdi ki çizgi filmde buna değiniliyor. Kanalizasyonda hayat şartları pek de güzel sayılmaz. Bu yüzden her sabah uyanan bir timsah rahatlıkla bunu söyleyebilirdi.
Ben bu sabah niye uyandım lan?
Gün ışığı eksikliği, atık ve zararlı maddelerden dolayı kanalizasyon timsahları hemcinslerine pek de benzemezdi. Derileri genellikle beyaz olurdu ve çoğunluğu mutant sayılırdı. Bu efsane o kadar popüler ki New York'ta bunun heykeli bile var. Hatta dokuz Şubat New York'ta kanalizasyon timsahları günü olarak bilinir.
Hı?
Oyun için kat edilen en önemli gelişme su fiziğiydi. Oyunun ilk prototipi böyleydi. Kare su. Yani olabilir. Sonra Terraria tarzı bir şey yaptılar. Sonunda da biraz daha düzgün bir su versiyonu yapıldı. Size çok ilginç bir şey söyleyeyim. Ben Cumhuriyet çocuğu değilim, ben Osmanlı torunuyum ya da tam tersi iddiaları sizi mal gibi gösteriyor. Çünkü her ikisi de senin atan. Bunu reddetmenin bir anlamı yok. Konu dışındaydı biliyorum. Instagram'da bir postun altındaki tartışmada gördüm. Söylesim geldi. Asıl söylemek istediğim ise oyunun ilk versiyonlarında eğer suyu timsaha ulaştırmazsanız timsah ağlıyordu. Sonra ise bu ağlama üzüntüyle düzeltildi. Bunun nedenini sizin tahmin etmenizi istiyorum. Sizce neden? Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Disney'in yayınladığı bu oyun paralıydı. iki bin on birde fiyatı doksan dokuz sent. Oyuna dikkat ederseniz Cut the Rope'a benziyor. Benzer grafikler, benzer gameplay, benzer mantık. Tek fark Cut the Rope ikiyi iki Rus kardeşin yapmış olması. Swampy ise kocaman Disney ekibi tarafından yapıldı. Tim'in hayali ise Swampy'nin bir çizgi film kahramanı olmasıydı. Ardından da Disneyland'e çıkmasıydı. Hayali kısmen de gerçek oldu. iki bin on birde çizgi film çıktı. on iki tane bölümden oluşuyor ve bunlara YouTube'dan da ulaşabilirsiniz. Ki o zamanlar televizyonda da yayınlanıyordu ve ben daha olgunlaşmamış alfa avcı olduğum zamanlarda bunları izliyordum.
Absolutely. Absolutely.
Her popüler olan mobil oyun gibi bu oyunun da spin-off'ları çıktı. Where is my Perry? Mantık aynı, karakter farklı.
Ve fena bir oyunda değil aslında. Ama sonrakiler. Where is my Mickey? Mickey ile kanalizasyon ne alaka edeceksiniz? Haklısınız da yapımcılar da öyle demiş zaten. Bu yüzden Mickey suya limonata satabilmek için ihtiyaç duyuyor. Gitgide daha da kötü oldu. Where is my Valentine? Where is my Feast? Where is my gençlik? Sonuncu yattım evet. Şirket spin-off'larla doldu. Oyun Çin'e kadar da uzandı. Where is my Ziyang falan. Asıl darbeyi ise oyunun ikinci bölümü vurdu. Çıktığı gibi tonla hit toplamayı başardı. Neden mi? Çünkü oyun bedava oldu ve bir oyunun bedava olmasının ağır yan etkileri var. Donate ve reklam. Bunlar hakkında videom bile var. Enerji olayı ise oyunu direkt batırdı zaten ve nefret ediyorum şu enerji olayından, çok saçma. Cut the Rope da benzer şeylerden dolayı unutulmuştu ama onun mesela halen çizgi filmleri ve yeni oyunları çıkıyor. Ama Swampy tamamen bitti. Kanaldaki en eski video altı yıl öncesinde atıldı. Oyun artık başka bir şirkete ait ve yapımcısı da ortalıkta yok. Peki neler oldu? Tim kendine yeni bir kanal açtı. Kendisi de bayağı değişmiş. Shorts videoları çekiyor ve daha basit oyunlarla uğraşıyor. Oyun kalitesi biraz düşmüş olabilir çünkü artık arkasında bir ekip yok. Ve bir zamanlar popüler olan Swampy artık kimin elinde o da belli değil. En üzücüsü ise Tim'in hayalinin gerçek olmaması. Swampy Disneyland'e gidemedi. Hmm, evet kötü, üzücü. Benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz, gitmediyse de beğenebilirsiniz. Mental bir çöküntü yaşamadığım sürece de diğer video kendisini fazla bekletmeyecektir. Ciao.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella.